Uyan kızım uyan kızım uyan kızım uyan.
Ya anne öyle mi atlanır ya sabah sabah gerçekten.
Kızım uyan. Uyan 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 uyan.
Ya tatlıyla üzerimize.
Okul var.
Anne bir dakika.
Hadi kalk.
Anne. Ya okula gitmesem kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Var. Kalk hadi.
Bu, bugün sanki okulda bir terslik olacak gibi hissediyorum. Ne olur gitmeyeyim.
Okulun ilk günü ama bir şey olmaz. Zorba kızlar olabilir ama olmayabilir. Öğretmenler iyidir zaten. Bir şey olmaz, hadi git artık. Arkadaşın bekler.
Of. Of ya of.
Giyinsene. Ben seni giydireyim mi aşkım?
Hayır anne.
Şimdi giydireyim, giydireceğim.
Hayır anne. Büyüdüm artık.
Giydiriyorum.
Anne on bir yaşıma girdim. Ne yapıyorsun ya?
Gel.
Anne.
Sen benim benim için hala beş yaşındasın. Neyse.
Git anne git. Ben giyiniyorum. Şöyle. Ya anne. Neyse gir, bir şey olmaz, sen benim annemsin. Ama üstümü sakın değiştirmeye çalışma.
Çalışayım.
Ya kızım. Ama anne. Değiş, karıştı.
Bir şey olmaz. Şimdi, neyse tamam tamam ben burada bekliyorum.
Evet, burayı siliyoruz.
Kızım.
Burayı siliyoruz. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar şaka yaptım. Burayı siliyoruz. Ya anne bir şey diyeceğim. Anne yani.
Ne?
Anne. Bu arada annem. Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın annem. Annem yani. Ay şu saçımı da toplayayım ya. Darmadağın olmuş ülke. Of.
Kızım bak senin büyük kitabını uçmayı öğrendim.
Anne.
Bak kitapların gücü sayesinde uçuyorum.
Anne.
Neyse.
Tamam anne de ben hiç iyi hissetmiyorum. Bugün kötü bir şey olacak. Hadi gönderme beni. Hadi gerçekten kötü bir şey hissediyorum.
Giyinsene artık. Giyin ki okula git. Okula git ki derslerini çöz.
Tamam.
Derslerini çöz ki
Ya kanat takamam değil mi bugün? Ya bugün kanat takamam.
tamam.
Çünkü bugün okul çantası takacağım. Hazırım anne, hazırım bak. Tatlıyı da hazırlamam lazım. Evet, beni hazırlamayı unuttun. Tamam tamam tatlı, merak et. Allah, iki, iki gözlük aynı anda taktım ben onu.
Tatlı okula gelmek zorunda değil kızım.
Ya gelsin bana ne?
Kızım tatlıyı getirmek zorunda değilsin.
Götürmek zorundayım bir kere.
Çünkü tatlı...
Ee, takamadım gözlüğünü şey.
Tamam peki.
E, beyaz gözlük takabildim. Şey bug gibi bir şey oldu.
Aa, kızım arkadaşım evine geldi. Shiny Dog adında bir arkadaşım geldi evime.
O benim arkadaşım falan değil. Tamam mı?
Ee, Eve.
Ya giydiremiyorum tatlı ya.
Hayır çık. Çık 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 çık.
Ya giydiremiyorum.
Kızım.
İki gözlük çift çift de giydirmek.
Kızım seni izliyor. Bak seni izliyor.
Ha tamam. Tam giydirdim tatlıyı. Kız çıksana. Çıksana kız. Evimde ne arıyorsun?
Neyse kızım sonra. Kızım gel.
Sabah sabah daha afyonumuz patlamamış. Ne arıyorsun evde? Ne arıyorsun sen evde ya?
Tamam kızım. E, Uğur Böceği evine gelmiş. Evimize gelmiş Uğur Böceği de.
Yahu. Bak beni sinirlendirme.
Of. Kızım evime hırsız girdi. Evini niye kilitlemiyorsun?
Sabah sabah afyonum patlamadı. Çık.
Evini niye kilitlemedin kızım?
Kalk, kilitledim.
Kızım evini niye kilitlemiyorsun? Kızım insanı girdi.
Kilitledim.
Bir tane daha girmiş. Bak bir tane daha kişi girdi.
Al sana ya. Al sana. Daha afyonumuz patlamamış sabah. Ay bir de dans ediyor.
Neyse boş ver.
Daha afyonumuz patlamamış.
Hadi okul, okul vakti. Okul, okul, okul vakti. Ha, gel aşkım. Hadi gel.
Aşkım.
Hadi.
Sizi seviyorum ama yani.
Hadi kızım. Hadi aşağı.
Sizi seviyorum ama yani.
Şey.
Sokakta tanımadım.
Atla atla. Hadi kızım yemek hazır, yemek hazır, yemek hazır. Sana şey hazırlamıştım, hamburger hazırladım. Al ye. Gel kızım. Bak bunu yiyeceksin.
Ka Anne zaten... Neyse. Of gidiyorum ben, bisikletime bineceğim, öyle gideceğim.
Ye. İç. Anam kızım gitti benim. <laughs> Neyse bir şey olmaz.
Gel tatlı gidiyoruz. Hemen varalım şu okula ya. Of.
Neyse okula gidelim işte.
Yabancılar. Ay yabancılar da zaten hep şey yapıyor ya. Yabancılar da hep evimize giriyor. Yani okuldan e, okuldan ama yani hiç yani okuldan okulda görmüştüm ama hiç yani tanışmadığım, hiç tanımadığım insanlar yani. Ya seviyorum ama yani. Seviyorum ama kızmak da istemiyorum. Şey yap, kötü bir şey yapmak da istemiyorum ama yani başkasının evine izinsiz girilir mi?
Okula gidelim, okula gidelim. Yeni arkadaşlar, yeni arkadaşlar, yeni arkadaşlar.
Merhaba kanka. Ay merhaba merhaba.
Merhaba.
Hepinize merhaba.
Yeni arkadaş. Sen benim yeni arkadaşım.
Aa. Merhaba. Merhaba Emre.
Senin adın?
Kanka ya gel. Gel azıcık konuşalım, ders başlam.
Senin adın ne? Adın ne?
Ya sen benim kankam değil miydin?
Adın ne? Yeni tanıştık.
Unuttun mu?
Yeni de okullar daha yeni başladı.
He he doğru doğru.
Ne diyorsun?
Şey e, ben seni geçen sene aynen geçen sene bir kankam vardı da benim.
Arkadaşına benzettim galiba.
Ona benzettim seni. Olabilir böyle şeyler.
Tamam.
Gel hadi tanışalım.
Tamam. Adın ne?
Gel birlikte konuşalım, kantine gidelim, bir şeyler alalım kendimize.
Tamam. Adın ne?
Adım benim B F F Jennie. Senin?
Benim adım biraz garip ama benim adım da B F F Rose.
Aa, çok memnun oldum. Gel hadi gidelim.
İkimiz de benzer isimlerimiz var.
Evet. Hadi gel kantine gidelim. Karnım, karnım acıkmadı ama bir tane hamburger doğrusu az geldi. Çünkü küçük bir hamburger yapmış annem.
Evde hamburger mi yiyorsun?
Çok şey şey değil, küçük bir hamburger yapmış. Aa bak burada donatlar var hazır.
Ben kendime milkshake yapacağım.
Aa, ben donat ya yemeyeceğim ya.
Kendime milkshake.
Üf. Aa, sen almak ister misin? Peki ben yemeyeceğim.
Ben milkshake hazırladım.
Süt alayım ben onun yerine. Süt, süt canım istedi.
Bak ben çikolatalı milkshake aldım.
Kanka zararlı. Bak güzel kanka diyorum ya. Ama neyse biz kanka olduk sayılır.
Evet, kanka olalım o zaman. Hadi. Ben e, pembeyi çok seviyorum, bir de beyazı. Tavşanları.
Ya ben de severim de ben böyle cool tarzları seviyorum daha çok.
Ha? Güzel.
Aa, ve ayıcığımla tanışmak ister misin? Bugün onu ayıcık okuluna getirdim. Ayıcık okulu hiçbir zaman zorunlu değil.
Güzel.
Merhaba ben Tatlı.
Merhaba. Aa, benim de bir tane hayvanım vardı. Bekle. Hayvanımı dolabıma saklamıştım. Bekle, bekle. Bekle, hemen çıkartayım hayvanımı.
Ee, hayır ayıcık okulu var burada. Sen yeni öğrenci misin? Ee.
Evet.
Ha tamam, burada ayıcık okulu var. Hiç saklamana gerek yok. Ayıcıklar zorunlu değil okula gelmeye. İstemezsek götür götürmeme gibi bir şansımız da var.
Pamuk şeker bir daha.
Bak burası ayıcık okulu.
Pamuk şeker.
İstemezsek getirmiyoruz.
Ben şunu bırakayım şuraya, bekle.
Ayıcığımız istemezse de e, getirmeme şansımız oluyor. Bak tatlı, bu pamuk şeker.
Ben bıraktım. Ben bıraktım pamuk şekeri.
Bak tatlı. Bir dakika. Bak tatlı, bu pamuk şeker. Merhaba. Woohoo.
Pamuk şeker. Şu an pamuk şeker biraz bıraktım. Neyse ben şimdi çıkacağım. Gel.
Tamam hadi çıkalım, ne yapalım?
Laboratuvar, laboratuvar sınıfına girmemiz lazım. Bugün çok güzel bir ders yapacağız.
Ay evet, dersimiz laboratuvar.
Bekle. Bir beklesene bak. Bir gel. Beni bir bekler misin?
Ay kanka tuvalete gidelim mi? Kanka orası değil, burası erkekler tuvaleti orası.
Tamam. Ay.
Kanka rezil, rezil olacaksın, gel buraya ya.
Şey, niye tuvalete ki?
Nasıl bir... Neyse Allah. Artık ne diyeyim.
Evet diyor.
Ya kanka sen çıkar mısın? Hızlı olur musun? Ben de gireceğim ya.
Ay.
Sıkıştım da zaten. Of. Ben bir girip geleyim o zaman.
Başladı. Ay burada kim var ki acaba? Ha?
Neyse ben...
Çık! Öğretmenden öğretmene nasıl e, e, izin vermemeye saygı e, şey çıkarsın, cüret edersin. Sen nasıl öğretmene tuvalet e, izin vermezsin ya? Bu da bizim bir ihtiyacımız.
Hı.
Görürsün sen.
Arkadaşım.
Ne oluyor öğretmenim? E, ben sizden önce gelmiştim ama. Ben sizden önce gelmiştim ne demek?
Ne yapıyorsun?
Kilitliyorum seni.
Ah, beni de kilitledi. Kanka nasıl kaçacağız biz buradan?
Hah, iyi oldu size. İyi oldu. Bay bay. İyi oldu size. Bay bay. Bay bay. İyi oldu bunlara. Gideyim de ben.
Çıkar bizi.
Oturun.
Ay.
Oturun bakayım. Ay. Ay. Ha, bir şeyler oluyor. Of, nasıl kilitledi bu hoca bizi. Zalim hoca ya.
Evet. Bizi zorluyor. Gel. Seni havaya atacağım.
Eh, e, kıpırdayacak gibi değilim ben yalnız.
Çöpe. Aa, kanka.
İki dakika daha burada durursak bayılacağım. Çıkamıyoruz çünkü.
Atla bak. Seni yukarı çıkartacağım. Atla şimdi. Atla kucağımdan.
E, kanka ben hareket edecek kadar e, iyi değilim şu an. Vücudum her yerim acıyor. Çok kötüyüm, fenalaştım. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Bekle. Ne yapacağımızı biliyorum.
Fenalaştım ciddi anlamda.
Kapıyı açma yöntemini arayacağım. Bekle. Bekle.
Keltokan var mı kanka?
Aa, pamuk şekeri seslenelim.
Belki öyle şey olur.
Ama telefonumuz içeride kaldı.
Evet ya, nasıl arayayım?
Olamaz.
Ay tatlıyı da arayamam ben bir de. Tatlı da çıkarırdı bizi buradan. Dışarıdan kilidi açardı pamuk şeker ve tatlı. Ya da ikisinden biri. Ya yaparlardı ya, nasıl yapacağız?
Dur, bekle, bekle, bekle.
Bayılacağım.
Yani belki lazım olur diye taşıyordum ama.
Kanka beni yalnız bırakma.
Açtım. Ay kapandı, açtım.
Ah!
Gel.
Oldu. Oldu. Oldu Allah'ım.
Gel kucağıma. Kucağıma gel, kucağıma gel. Kucağıma gel.
Oldu. Şimdi elimi yüzümü yıkayayım da bir iyi olayım. Şu an çok iyi değilim ama.
Evet. Ben de.
Şey biraz e, vücudum acıyor hala, bayılacak gibiyim. Şimdi
Evet.
şimdi oldu gibi ya.
Neyse. Tamam, ben de kendi saçlarımı toplayayım bari.
Topla topla. Bir kendimize gelelim.
Tamam, topladım.
O çok güzel oldu ya. Ay gel.
Tamam, geldim.
Gel. Gel.
Geldim, geldim, geliyorum. Geldim.
Ay o kötü hocanın dersinde miydi?
Ona Bence biz okuldan kaçalım. Gel.
Ya kimya onun dersi? Niye? Kimya pis hocanın dersi ya.
Bence biz kaçalım bu dersten. Hadi gel.
Kanka kaçamayız.
Gel.
Kaçamayız ailelerimiz.
Ben kaçıyorum.
Kanka kaçamayız bak.
Bekle bir şey yapacağım.
Ailelerimiz. <coughs> Kapıda onlarca güvenlik var. Nasıl kaçacağız? Gel buraya.
Bu kitap çok güzel bir kitap.
Ya bende de var ondan. Gel kanka. Otur.
Bu kitapla uçabiliriz. Kaçabiliriz.
Hayır kaçamayız. Bu deli öğretmen bizi kilitlemiştir okula. Gel gel gel.
Hayır.
Gel. Ah kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor, çıkamıyorum. Açılmıyor.
Evet.
Dene.
Gel. Aklıma bir şey geldi. Şimdi ben de bir gel bakayım. Şimdi o zaman biz de yemekhaneye gidip saklanalım öğretmenden.
Tatlıyı da çağıralım. Onların anaokul dersine de gidiyor.
Aa, evet onları çağıralım. Aha, olamaz onlar olamaz.
Çoğu derse o giriyor zaten. Ay e, futbol sah- basketbol sahasına girdim ya, çıkayım.
Ben hemen...
Tatlıyı alacağım.
Tamam ben de geliyorum oraya.
Böyle olmaz, ben tatlıyı alıyorum ya. Ay tatlı.
Sonra basketbol sahasına ya da futbol sahasına gidelim.
Canımızı kurtaralım. Gel tatlı gel, canımızı kurtaralım.
Evet. Evet.
<coughs> Böyle kötü bir şey olmaz ya.
Pamuk şeker. Pamuk şeker iyi misin?
Gel.
Pamuk şeker canı yapmış.
Aa, gerçekten mi?
Gel futbola, futbola basketbola gidelim.
Tatlıya futbola futbola gidelim gel.
Tamam.
Gel çabuk çabuk.
Aa, burada ders yok. Galiba ders var burada ama neyse boş ver.
Boş ver.
Saklan, gel kale saklanalım.
Kanka akıllı mısın? Kafamıza top gelecek.
Ha evet doğru o da. <laughs>
Şuraya saklanabiliriz.
Ee, ama şurada saklanabiliriz.
Hayır olmaz.
Arkaya bak gel.
Bak bak bak, güzel bir yer buldum bize. Skor tablosunun oraya.
Evet. Tamam burada saklan. Ben bir tane pamuk şekere bakacağım iyi miymiş diye.
Tatlıya bakayım ben de.
Rahatlatayım onu.
İyi misin tatlı?
Pamuk şeker.
İyi misin?
Pamuk şekere şey yapmış. Suratını kanatmış. Dur sarayım ben suratını.
Tatlıya da e, tatlıya da herhalde e, şey aman ne deniyor ona, kaşını yarmış ya.
Olamaz.
Kaşını yarmış, hemen dikiş yaptırmamız lazım.
Pamuk şeker çok morali bozulduğundan dolayı kedi maskesi takıyor. Kork.
Ya tatlı da kaşı yarıldığı için çok mutsuz. Çok canı yanmış kaşı yarılırken. Kaşını yarmış bu pis öğretmen.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Hastaneye götürmemiz gerekiyor. Ee, tatlıya e, ayıcıklar için hastaneye değil mi? Pardon bu arada arkadaşlar, iki dakika ara vermem gerekti.
Evet. Bak biliyorum nerede olduğunu. Gel. Gel benimle.
Ee, arkadaşlar arkadaşlar iki dakika ara vermem gerekti de şey başka bir yere gittim, o yüzden ekran öyle döndü.
Heh.
Uzaktan devam ettim. Ya ya ne yapacağız biz şimdi ya?
Kanka gel. Dur revir var şurada. Revire götürelim hemen.
Ama revirle çözülecek bir şey değil, dikiş atması lazım.
Ama öyle. Tam revirde işte o var. Bu revir iyi revir o yüzden.
Nerede?
İyi bir revir. Ayıcık reviri. Bak ayıcık sınıfına gir. Ayıcık sınıfına.
Heh, tamam tamam gireyim. Ay unuttum ben de var ya korkudan. Ay tatlı. Ay hemen verelim. Aa ne oldu, şikayetiniz nedir efendim?
Ya tatlı ve pamuk şeker e, hastalar galiba.
Ay bu güzel ayıcıklara ne oldu böyle, ben bir hemen bir bakayım, inceleyeyim, kontrol edeyim.
Bakalım kanatmışlar. Suratlarını kanatmışlar.
Ay bir dakika. Aa kaşı yarılmış. Evet. Evet kaşı yarıldı doktorunun. Ha tamam tamam. Sakın sakın korkmayın. Ben dikiş <coughs> yapıyorum çünkü burası ayıcık reviri. Hemen kaşına dikişi yaparım. Ee, öncelikle tatlıyı alsam olur mu? Çünkü kaşına dikiş yapmamız lazım. Biraz daha uzun sürecek bir iş.
Pamuk şeker. Ya bu kız neden bitiyor?
Pamuk şekeri de alacağız.
Biz ayıcık reviri.
Hemen hemen yapıyoruz.
Ömer kaç yaşında insanın seni takip ettiğini düşünüyorsan yanlış.
beş dakika sonra.
Pamuk şeker.
on beş dakika sonra. Bitti.
İyi miymiş ya?
Evet, pamuk şekeri alabiliriz. Pamuk şeker, sana ne oldu?
Pamuk şekerin suratını kanatmış.
Evet, hemen hemen yara bandı takalım. Hemen merhem sürelim. Ve
Ama canı çok acıdığını söyledi hala.
aa, biraz da ona güzel bir hediye versem peki?
Ben bir onu koyayım da şuraya.
Ona böyle bir çıkartma versem. Tatlıya da böyle bir çıkartma vereyim.
Dur bekle ben bir şey bakayım.
Teşekkür. Mutlu oldular.
Ha ağlamasının sebebini buldum. Bir kafasındaki kemiği de bantlayalım. Tamam iyi şimdi. Büyük ihtimalle.
Tamam, şimdi iyi. Ben ona bir sticker da vereyim, tatlıya da vereyim. Tamam, çok güzel oldu.
Tamam.
Evet, geçmiş olsun.
Tamam. Şimdi